KeyEx Akademi'den herkese merhaba. Sizler için hazırladığımız Teknik Analiz eğitim serisine hoş geldiniz. Serinin ikinci bölümünde grafik çeşitlerinden bahsedeceğiz. Teknik analizin en temel unsuru grafiklerdir. İster geleneksel piyasalar olsun, ister kripto piyasalar, bir hisse veya coin'e dair fiyat bilgisine grafikler sayesinde ulaşırız. Ve ister trader olsun, ister yatırımcı, bu grafiklere bakmadan, onları incelemeden fiyatın nereye gideceği konusunda bir tahminde bulunamaz ve ne yapacağınıza karar veremezsiniz. Bu yüzden grafikleri en temelden öğrenmek, yatırım stratejinizi belirlemenizde oldukça faydalı olur. Grafikler, yatırım yapılacak varlığın fiyat hareketleri ve piyasa verileri gibi bilgileri yapılandırılmış bir formatta sunar. Bu sayede yatırımcı psikolojisini ve söz konusu varlığın alım-satım dengesini anlayabilir, trend çizgileri ve grafik formasyonlarını tespit edebilirsiniz. Grafiklerin ortak noktasına gelirsek, yatay eksen zamanı gösterirken dikey eksen ise fiyat düzeyini göstermektedir. Fakat elbette her konuda olduğu gibi burada da farklı profillere hitap eden çeşitli kullanım türleri var. İçerdikleri bilgiler, ekrana geliş biçimleri ve daha pek çok parametreye bağlı olarak çok sayıda grafik çeşidi bulunur. Ancak genellikle fiyat bilgisi ekranlarda 3 ana şekilde karşımıza çıkar. Çizgi grafik, çubuk grafik, mum grafik. KeyEx uygulamasını açın, favori varlığınızı seçin, videonun sesini açıp arkanıza yaslanın. Başlıyoruz.